Şu an bizimki pek etkinlik saatinde değilmiş. Yeni uykudan uyandı tüm <laughs> enerjiyle. Herkese merhaba, ben Helin Önder. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ara kendimi güneşte daha fazla nasıl kaliteli vakit geçiririm düşünceleriyle bir takım böyle etkinliklere adamış bulunuyorum. Aslında benim düşüncem Güneş 1 yaşını doldurduktan sonra onu oyun gruplarına verip hem sosyal anlamda onu geliştirmek, başka çocuklarla kaynaşıp sosyal olarak gelişmesine katkı sağlamaktı. Hem de böyle el becerilerini geliştirecek bir takım böyle etkinliklerle ufak ufak bazı şeylere başlamasıydı. Ama şu an pandemi olduğu için yani bir oyun grubu veya böyle o tarz bir şeye açıkçası göndermek istemiyorum. İlk böyle 6-7 aylıkken başlamıştım bu tür etkinlikleri araştırmaya. Ama o zaman daha çok küçüktü. Yeni yeni oturmaya falan başlamıştı. Yani algıları daha farklı şeylere açıktı. Şu an artık yavaş yavaş ona bazı görevler verebilirim diye düşündüm. Onun yapabileceği şekilde. Mesela bu aralar Güneş bir şeyleri bir yerlere koymaya takmış vaziyette. Bunu kendine görev olarak biliyor. Yani rastgele bir şeyi evden herhangi bir eşyayı, bir objeyi alıp çok enteresan yerlere saklayabiliyor. Bilmiyorum sizde de durum böyle mi? Biz buna yeni yeni başladık. Açtığım her çekmecede çok enteresan bir sürprizle karşılaşıyorum. Bu aslında çok hoşuma gidiyor. Beni gerçekten çok güldürüyor. Bu tarz etkinliklerin amacı zaten çocukların günlük hayatta yapacağı bazı basit eylemleri geliştirmek. İnce ve kaba motor becerileri olarak ayrılıyor. İnce motor becerileri vücudunun el ve parmak bölgelerini çalıştırmak. Kaba motor becerileri de kol, omuz, bacak gibi vücudunun bölümlerini çalıştırmak, geliştirmek. İnce motor becerilerine örnek olarak parmaklarını daha fazla kullanması gerekiyor. Nedir mesela bir kutudan bir şeyleri çekmek, çıkarmak gibi. Kaba motor becerileri de mesela topa tekme atması veya işte basket atması, o şekilde düşünebilirsiniz. Aslında bunların ayrımı çok basit. Evde genellikle ben ince motor gelişimini destekleyen etkinlikler yapıyorum. Çok uzatmadan bugün yapacağımız etkinliği anlatacağım şimdi sizlere. Bu etkinlik için bize gerekli malzemeler çok basit. Hemen temin edebileceğiniz malzemeler. Bunların bir tanesi boş ıslak mendil paketi. Diğeri de ismini bilmiyorum ama böyle kırtasiyelerde satılan, mutlaka görmüşsünüzdür. Zaten okullarda herhalde el işi amacıyla kullanılıyor. İsmini bilmiyorum ama içinde böyle ince bir teli var. Kıvrılabiliyor, bükülebiliyor. Ben bunlardan 2 paket almıştım. Birini açmıştık, kullanmıştık çünkü bu etkinliği daha önce yapmıştık ve Güneş'in hoşuna gittiği için şimdi burada tekrardan videoya çekmek istedim. Hem size de fikir olması amaçlı hem de nasıl bir etkinlik olduğunu göstermek amaçlı. Bunların hepsini bu ıslak mendilin kapağını açacağız ve içine yerleştireceğiz. Elinizde bu çubuklardan yoksa bunların yerine evde artmış fazla ipler de kullanabilirsiniz ama bu iplerin kalın olması gerekiyor. Yani atıyorum böyle kalın makrome ipleri, o halat ipler tarzı, halat ip, jüt ip, onun gibi böyle kalmış iplik parçaları da kullanabilirsiniz. Ve işte böyle paketi hazırladım. Bu şekilde artık uyanmasını bekleyeceğim. <laughs> Güneş uyandı. Şimdi önce bir mama içecek, değil mi? Dopingini alacaksın. Sonra seninle çok güzel bir şey oynayacağız. <laughs> Allah Allah. O ne demek? Hadi bakalım, mama zamanı. Şimdi başlıyoruz. Biliyor musun sen? Biliyorsun ya. Çek bakalım. Çek bakalım. Tabii Güneş bunu yaparken benim şu ıslak mendili yere sabit tutmam lazım. Veya bir bantla da yapıştırabilirsiniz. Veya o tarz bir şey. Ki o tüm gücüyle çekebilsin. Hadi çek bakalım, devam et. Çek, aferin, çek. Evet bak. Onu alıp gidecek misin? Tutuyorum, çek. Evet geldi, devam et. Devam et. Gördün mü? Bravo sana.
Neyse, olur böyle şeyler. Biz bugün başarısız olduk ve ben pes ediyorum artık. Sürekli ıslak mendil paketiyle peşinde koşmaktan yoruldum. Şu an ona yemek hazırlamam gerektiği için videoyu burada kapatacağım artık. Sürekli açımı değiştiriyorum çünkü kameram güneşin saldırısına maruz kalıyor. Dediğim gibi şu an yani pek oyun havasında değilmiş. Biz bu etkinlikte bugün başarısız olduk. Size göstermek amaçlı çektim. Böyle bir etkinlik var. Siz de deneyin, yapabilirsiniz. Gerçekten eğer moduysa, eğer o an yapmak istiyorsa çok güzel anlar ortaya çıkıyor. Ayrıca onun da ince motor gelişimine destek sağlıyoruz. Size de fikir olması açısından göstermek istedim. Güzel bir etkinlik. Eğer gerçekten doğru anı yakalarsanız, ki 1 yaşındaki bir bebekle gerçekten etkinlik yapmak çok zor bir şey. Çünkü algısı çok fazla açık olduğu için hemen dikkati dağılabiliyor. Ara ara böyle etkinlikler paylaşmak istiyorum. Çünkü aklımda olan ve Güneş'le beraber yapacağım birkaç etkinlik daha var böyle. Bunları dediğim gibi ara ara paylaşmayı düşünüyorum. Gelecek olan diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.